Risotto yapacağım. Uzun süredir yapacaktık. Bir türlü fırsat bulamamıştık. Bir paket mantarım vardı. Şimdi bunları yüksek ateşte çeviriyorum. Kenara alacağım. Bir soğanı kavurdum küçük küçük. Şimdi 2 su bardağı kadar pirinç var. Pirinçleri yıkamıyoruz. Nişastaları gerekli olduğu için. Şimdi bunları kavuracağım. Kavurduk. Tam bir su bardağı beyaz şarabı. Evet, parmesanlarımızı rendeliyoruz. 50 gram kadar parmesan gidecek. Evet, çok iyi. Şimdi buna yaklaşık 4 su bardağı kadar normalde tavuk suyuyla yapıyorum. Tavuk suyu artı su gidiyor. Ama tavuk suyumuz kalmadığı için bayağı normal suyla yapacağım. Bir bardağını koydum. Şimdi bir anda hepsini koymuyoruz. Bunu böyle ağzı açık karıştıra karıştıra pişireceğiz. En son böyle pirinci aldığınızda böyle içinde topla iğne başı kadar bir pişmemişlik olması gerekiyor. O yüzden bayağı deneyerek, hani tadına baka baka gideceğiz. İkinci su bardağı. Bakın daha içleri çok beyaz beyaz, yani pişmediği belli. Üçüncü bardağı koyuyorum. Dördüncü su bardağı. Şimdi bir yarım su bardağı daha koydum. Biraz daha koyacağım. Hala içleri çok beyaz çünkü. Şimdi artık altını kapatıyorum. Gayet böyle yine hafif şeffaflar. Şöyle göstereyim. Biraz yapış yapış durumları. Şimdi içine 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Şimdi normalde 50 gram kadar parmesan konması gerekiyor. Bu sefer ölçmedim, bilmiyorum artık. Koyuyorum, karıştıracağım. Tuz ve karabiberini koymamıştım. Şimdi koyuyorum.
Ben bilmiyorum.
Karabiberini koyacağım. Şöyle. Karıştırıyorum. En son mantarları koyacağım. Evet, sıra mantarlara geldi. Bunları da kavurmuştuk. Evet, tamamen pişti. Benimki bu sefer bol mantarlı oldu. Şimdi servis tabağına alacağım. Evet, şöyle azıcık da safranla süsleyelim. Evet, hazır.
Yum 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 yum.
Al bir tane.
Çok iyi.
Baba.